Herkese tekrar merhaba. Biliyorsunuz son zamanlarda ciddi bir yangın söz konusu oldu ülkemizde. Birçok güzel ormanımız, güzel beldemiz yandı. Yetersizlikler ortaya çıktı yangın söndürmede. Ve akla da bazen de şu soru geldi. Neden bizim başımıza geliyor bu tip şeyler, felaketler? Neden engelleyemiyoruz? Bunun biraz nedenini kendimce açıklayacağını düşündüğüm bir hikaye var. Yani yaşanmış mı yaşanmamış mı bilmiyorum ama bir yerde okudum. Hoşuma gitti. Ana fikre odaklanmak gerekir diye düşünüyorum. Ondan önce aklıma gelen şöyle bir tarihi bir gerçeklik var. Bu Finlandiya'yı bilirsiniz. Finlandiya'nın eski ismi Sumao'ydu zannedersem. Bataklık ülkesi anlamında. Ruslar burayı ele geçirmek için buranın halkını içkiye, alkole alıştırmak istiyorlar. Uzun mücadeleler veriyorlar. Bedava içki gönderiyorlar olabildiğince. Ama Finlandiya kendi içerisinde bir zihinsel devrim yapıyor. O bataklıklar ülkesinden eğitime odaklanıyor, teknolojiye odaklanıyor, insani değerlere odaklanıyor ve o bataklık ülkesinden bugün Finlandiya gibi ekonomisi, teknolojisi ve insani değerleri yüksek olan bir ülke meydana geliyor. Biliyorsunuz Beyaz Zambaklar Ülkesi isimli bir eser var. Şu an yazarını hatırlamıyorum. Finlandiya'nın nasıl bu hale geldiğini, nasıl zihinsel bir devrim gerçekleştirdiğini açıklıyor. Finlandiya güzel bir örnek. Şimdi hikayeye gelelim. Bursa'da, eski dönemde Bursa'da adamın birisi bir çeşme yaptırıyor. Çeşmenin üstüne de yazıyor. Gayrimüslime helal, Müslümana haram. Tabi gelen geçen bakıyor, huzursuzluk, homurdanma başlıyor. Çünkü bir şey Hristiyanlara, Musevilere helal olur da bir Müslümana nasıl haram olur bir su? Tabi bu kadının kulağına gidiyor. Kadı sinirleniyor. Ondan sonra adamı çağırıyor. Diyor ki bir Müslüman ülkesinde nasıl böyle bir şey yaparsın? Adam diyor ki efendim delilim vardır diyor. Ben bunu boşuna yazmadım. O zaman delilini söyle diyor.
Diyor ki ben size söylemeyeceğim diyor. Söylersem padişaha söylerim. Kadı sinirleniyor, Bursa kadısı. Bağırıyor, çağırıyor ama adamın ağzından laf alamıyor. Tabi bu ara söylentiler payitahta da ulaşıyor, İstanbul'a da ulaşıyor. Padişahın kulağına da geliyor böyle. Sinirleniyor padişah. Tez diyor o adamı buraya getirin. Benim mülkümde bir su Müslümana nasıl haram olabilir? Hristiyana, Musevilere, Yahudilere nasıl helal olabilir? Ondan sonra adamı derdest ediyorlar. Padişahın huzuruna çağırıyorlar. Padişah diyor ki neden böyle bir çeşmeye yaptırdın? Neden böyle bir çeşme yaptırdın? Ve niye böyle kitabe yazdırdın? Efendim diyor delilim var diyor. İyi diyor delilini söyle diyor yani. Efendim diyor şöyle bir şey yapalım. Diyor pazar günü buranın meşhur kilisesinden birisinin papazını derdest edin, yedi kuleye kapatın. Ondan sonra seyredelim. Padişah talebi tuhaf buluyor ama yani karşısındaki adamı da muhatabını da ciddi bulduğundan mıdır nedir? Emrediyor, yapın diyor dediğini. Pazar günü oluyor. Askerler kiliseyi pazar ayinde basıyorlar. Ondan sonra papazı, rahibi yaka paça alıyorlar. Yedi kule zindanlarına atıyorlar. Ondan sonra halkın tepkisini bekliyorlar. Halk önce bir şaşırıyor, Hristiyan cemaati. Ondan sonra padişaha koşuyorlar. Ama padişah hediyelerle koşuyorlar böyle. En güzel hediyeleri böyle yaptırıyorlar. Ondan sonra padişahın huzuruna çıkıyorlar. Diyorlar ki padişahım bu işte bir yanlışlık olmalı. Papaz efendi dininde mütedeyyin bir insan, ahlakında karakterli bir insan. Yani siz bir şeyden, neyden şüpheleniyorsanız böyle bir şey yapmaz. Yani biz ona kefiliz. Sizin adaletinize de şahidiz. Adil olduğunuzu da biliyoruz. Bu hediyelerimizi lütfen kabul edin ve papazımızı bize iade edin. Padişah böyle bakıyor. Adam diyor ki bir hafta şey yapalım diyor, tutalım diyor. Ondan sonra yurt dışındaki temsilcilikleri harekete geçiriyorlar. Başka ülkelerden elçiler geliyorlar. İşte aynı dinden olan insanlar gene padişaha hediyeler getiriyorlar. Gene böyle güzellemeler, siz adaletlisiniz, şöylesiniz, böylesiniz falan filan. Padişah da durumu seyrediyor. Bir hafta oluyor. Bir haftalık süre bitince adam diyor ki bu iddia sahibi, padişahım diyor yetişir diyor. Serbest bırakalım diyor papazı. Papazı serbest bırakıyorlar. Papaz kiliseye geliyor. Böyle bir coşku içinde karşılanıyor cemaati.
Coşku içinde karşılıyorlar. Papazı karşılarında görünce daha çok seviniyorlar ve tekrar hediyelerle padişaha gidiyorlar, teşekkür ediyorlar. Biz zaten diyorlar sizin adaletinize emindik. Hakikat de ortaya çıktı. İyi ki de siz başımızdasınız. Padişaha gene güzellemeler. Padişah diyor şimdi diyor, efendim diyor, şimdi diyor, cumartesi günü diyor, sinagogdan diyor hahamı alalım diyor. Atıyorum o Karaköy'deki meşhur bir sinagogdan oranın en namdar hahamını derdest edelim. Dediklerini yapıyorlar. Cumartesi günü adamı alıyorlar. Yahudi cemaati şaşırıyor. Ondan sonra aynı şekilde Yedi Kule'ye kapatıyorlar. Yahudi cemaati hediyeler topluyorlar. Padişaha gidiyorlar. Aynı Hristiyan cemaatin yaptığı gibi böyle hediyeler, güzellemeler. Yurt dışındaki Yahudiler bir araya geliyorlar. Gene padişah elçiler gönderiyorlar. Yani ortalık böyle toz duman oluyor ama hep böyle padişaha böyle güzellemeler, hediyeler geliyor ve hahamın ne kadar güvenilir, ne kadar düzgün bir insan olduğuna yönelik de şahitlikler geliyor. Ondan sonra padişahın huzurunda bunları söylüyorlar. Bir hafta geçiyor. Adam diyor ki padişahım yetişir diyor. Adamı Yedi Kule zindanından çıkartıyorlar. Adam sinagoguna geri dönüyor. Haham. Ya böyle Yahudi cemaatinde coşkular, sevinçler, kutlamalar, tekrar hediyeler alıyorlar. Padişaha götürüyorlar. Padişahım siz zaten diyorlar adil bir hükümdardınız, adil bir padişahtınız. Hakikat ortaya çıktı. Biz de sizin tebaanız olmaktan dolayı çok çok mutluyuz, gururluyuz. Adilsiniz çünkü. Ondan sonra diyor padişah, şimdi sırada kim var? Efendim diyor, şimdi sırada diyor Sultanahmet Camii'nin imamı var. Cuma günü de onu derdest edelim. Padişah yani onu mu derdest edelim diyor. Evet efendim diyor. Görelim diyor. Padişah tamam diyor. Cuma günü oluyor. Tam imam vaaz verirken cuma vaazı, cuma hutbesi, görevliler geliyorlar. İmamı derdest ediyorlar. İmamı derdest ediyorlar. Yedi kuleye kapatıyorlar. Zindanlara. Ondan sonra bekliyorlar. Gelen giden yok. Bir gün, iki gün, üç gün. Ondan sonra padişah işin biraz da derinine inmek istiyor. Hafiyelerini gönderiyor cami cemaati arasında falan. Gelenlere çok şaşırıyor. Yani hafiyeler diyorlar ki padişahım girdik. Cemaat imamın ne adiliğini, ne kepazeliğini, ne şerefsizliğini, ne hırsızlığını hiçbir şeyini bırakmadı. Yani iftiranın haddi hesabı yok. Padişah bayağı şaşırıyor. Ondan sonra bir hafta oluyor. Ne gelen var ne giden. Bir tane insan bile imam için aracı olmaya gelmiyor.
Padişah böyle esefle bekliyor yani, hani biraz da üzülüyor. Ondan sonra bir hafta oluyor. Adamı iddia sahibi diyor ki padişahım yetişir diyor. Padişah imamı serbest bırakıyor. Adam tekrar imam vazifesine geri dönüyor. Sanki cemaat hiçbir şey olmamış gibi imamın arkasında namaz kılıyor. Ne gelen özür dileyen oluyor. Yani sanki böyle hiçbir şey yaşanmamış yani. Yani ne sevinen oluyor. Bak senin suçsuzluğun ortaya çıktı falan. Padişah şimdi bunların hepsini görüyor. Ondan sonra adam diyor ki padişahım diyor, papazı yakaladık, olayları gördünüz. Hahamı yakaladık, olayları gördünüz. Sonrasında imamı yakaladık, derdest ettik, olanları gördünüz. Şimdi padişahım diyor, elinizi vicdanınıza koyun diyor. Böyle bir halka diyor, su helal olur mu? Padişah böyle düşünüyor, düşünüyor. Havaya bakıyor, diyor ki ne suyu ya diyor. Böyle bir topluluğa hava bile haram diyor. Şimdi yaşadığımız hadiseleri yani aile içerisinde, mahallemizde, ondan sonra cemiyetimizde, topluluğumuzda, ülkemizde yaşadığımız olayları bu şekilde değerlendirin. Bir şey olduğunda, başınıza bir şey geldiğinde düşünün ya, yani biz buna müstahak mıyız, değil miyiz? Finlandiyalıları düşünün. Sonra dönün, kendinize bakın. Ya ateist bir toplumun ulaştığı seviyeye bakın. Ondan sonra dünyanın en mükemmel kitabı elinizdeyken, en mükemmel örneği önünüzdeyken yaşadığınız hayata, prensiplerinize bakın. Ondan sonra şu soruyu kendinize sorun. Biz bunlara müstahak mıyız, değil miyiz? Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.